Sayın Valim, değerli e, bürokratlar diyeyim, e, buradaki Hazirun, değerli dostlar, değerli meslektaşlar. E, tabii e, Nezih Başgele'nin konuşmasından sonra, yani içimize dağlayan ama sadece so, e, e, sorun Latmos olsaydı e, biraz daha teselli bulabilirdik ama e, Nezih, Nezih Hoca'nın verdiği, Nezih'in Baş, Başgele'nin verdiği örnekleri e, sanıyorum ki hepimiz e, kat kat arttırabiliriz ve, ve Türkiye'nin birçok yerinde, yani şu anda benim çalıştığım Trakya bölgesinde de benzer sorunlar e, çok daha vahim bir şekilde gidiyor ve hızı da artıyor. Yakında sanıyorum ki ülkemizde e, çok övündüğümüz kültür varlıkları ve doğa tarihinden fazla bir şey de kalmayacak gibi duruyor. Ama şimdi ben izninizden önce bir, bir, bütün bu olumsuzlukların yanı sıra olumlu bir yandan olaya bakmak istiyorum. E, bu kültür e, fuarı e, sanıyorum ki bir örnek, şu açıdan bir örnek. Farklı, e, <clears throat> kültür, kültür varlıklarının, kültürel mirasın birkaç birçok paydaşı vardır. Bu paydaşlar arasındaki arayüzler doğru bir şekilde çalışmadığı zaman e, çok kötü şeyler olabiliyor. Ama bu fuar paydaşların, yani kültür mirasının, kültür sektörünün, ve kültür ve arkeoloji dünyasının, toplumun, turizmin arasındaki ara sök arayüzleri o kadar doğru bir şekilde kurdu ki, bu arayüzlerin doğru kurulmasıyla sanıyorum ki bu fuar ülkemizdeki en başarılı uygulamalardan biri haline geldi ve hepimizin özlemle beklediği bir hale geldi, bir duruma geldi. Bu nedenle ben de Murat arkadaşımızı yürekten kutluyorum ve ilk başladığı zaman sekiz sene evvel, sekiz yıl önce bu fuardan söz etmeye başladığında bunu bu kadar tutacağını açıkçası ben inanmıyordum. Ben de mahcup oldum kendisine. Ama gerçekten arayüzler doğru konduğu takdirde sektörler arasındaki, paydaşlar arasındaki ne kadar barış, başarılı, başarılı işleri yapılabileceğini gösteriyor. Nezih Başgele'nin verdiği örnek ise bu, bu arayüzler doğru çalışmadığı zaman ne kadar tatsız şeylerin de olabileceğini de başka bir örneği. Türk arkeoloji, ben arkeoloji olayı e, izninizden arkeoloji gözünden de kısaca bakmak istiyorum. Türk arkeolojisi gerçekten erken Cumhuriyet döneminden itibaren gelen son derece görkemli, sağlam bir temeli vardır, sağlam gelenekleri vardır ve daha, daha ilk Cumhuriyet ilk yıllarından itibaren Türk arkeolojisi, Türkiye'de Türk arkeologları ve Türk arkeolojisi, devletin arkeolojiye kültür mirasına bakış açısı dünyada bir saygın yer edinmiş, sağlam geleneklere sahip olmuş ve bunu sürdürebilmiş ve bugün hepimizin övündüğü, benden sonraki iki, benden iki kuşak sonrasında da dünyada kendini saydırmış bir yeni bilim insanı kuşaklarını yetiştirmiştir. Ancak e, Farklı bir açıdan baktığımız zaman, az evvel sözünü ettiğim gibi e, paydaşlar arasında, yani kültür mirasının paydaşları arasındaki arayüzlerin giderek bozulmakta olduğunu maalesef üzülerek görüyorum ki bu ilerisi için e, sadece Türk arkeolojisinin bugünü değil, ileri kuşaklar, ileri, ileriki dönemler için gerçekten endişe etmemizi, endişe, endişe etmemize yol açacak kadar ciddi bir hale gelmiştir. Arkeolojik açıdan baktığımız zaman payda, kültür mirasının paydaşları gayet tabii bilim insanlarıdır, bürokrasidir, toplumdur ve gelecek kuşaklardır. Ee, Türk arkeolojisinin temelinde bu dört paydaş arasındaki arayüzün doğru bir şekilde kurulması, yani e, herkesin kendi alanındaki doğru bir çalışması ve paydaşlar arasındaki ilişkinin, iletişiminde çok doğru bir şekilde yürümesi geliyordu. Son e, zamanlarda bu, arada, bu arayüzün gider özellikle bürokrasiyle bilim, bilim arasındaki arayüzün hızla bozulmakta olduğunu maalesef üzülerek görüyorum, endişeyle görüyoruz. Son yıllar, son zamanda çıkan alınan bazı kararlar Türk arkeolojisinin gerçekten geleneklerine aykırı. Yani bürokrasinin bilimin nasıl yapılacağını, kimin yapacağını, ne sürede yapacağını karar verir hale gelmesi. Ve son özellikle geçen bu yıl alınan bir karar ki kazı, bazı kazılara koordinatör atanması, bilim heyetine rağmen bakanlığın atadığı birilerinin o çalışmayı da alması, bir e, arkeolojinin, arkeolojik çalışmanın bir bilim mi yoksa toprak hafriyatı mı olduğu sorusunu yeniden ülkemize getirdi. Arkeoloji, biz arkeologların çalıştığı dolgular geçmişin arşivleridir. Doku, yani geçmişe ait bilgilerin saklandığı bir kitaplık gibidir. Yanlış müdahale edildiği takdirde bu arşivi yok edersiniz. Neyi yok ettiğinizi de bilmeden ve bir daha da yerine konma, konamayacak şekilde yok edilir. Ee, ve bu, bu arşivlerde yapılan çalışmalarda, bilimsel çalışmalarda her bilim insanının farklı yöntemlerini farklı şekillerde yapar ve bunun denetimini de ancak bilimin kendisini yapması gerekir. Bilime dışarıdan müdahale edildiği takdirde bürokratlar var, kimin o bilimi yapacağını, o, bir, o çalışmayı alıp başkasına vermek ya da onun yanına birini tayin etmekle yapılan çalışmalar bilime sadece zarar verecektir. Ve Türk arkeolojisinin saygınlığını da, dünyadaki saygınlığı da üzülerek söylüyorum, giderek tehlike altına getirecektir. Bu yüzden bir, e, yani bu vesileyle e, arkeolojinin oldukça eskimiş bir fosili olaraktan, fosilleşmiş bir arkeolog olaraktan şunu, şunu belki söylememde izin verin. Türk arkeolojisinin gerçekten çok sağlam temelleri vardır. Cumhuriyet, erken Cumhuriyet döneminde çok doğru bir şekilde kurulmuştur. Ve Türk arkeolojisi dünyada çok saygın bir yere edilmiştir. Bu e, geleneği bozmayın. Türk arkeolojisinin geleneklerinin bozulmaması için hepimiz uğraşması ve özellikle bilimle bürokrasi ve bilimden toplum, kültür mirasıyla toplum ve gelecek kuşaklar arasındaki arayüzün tekrar doğru bir yere gelmesi ve Türk arkeolojisinin sağlam geleneklerinin bozulmaması, bilimin kendi e, denetimini, bilimin yapması, bürokrasinin e, bunun e, tanıtım ve başka sorunları da yapmasını e, açısından dikkat edilmesi gerekir.
Ben zamanınızı fazla almak için daha, daha karamsar bir tabloda çizmek istemiyordum. Bu gerçekten Türkiye'de çok iyi şeyler de oluyor. Bu fuarda olduğu gibi. Özellikle İstanbul bölgesine giden kurtarma kazılarından son derece e, heyecan verici sonuçları da elde ediyoruz. Burada gerçekten Türkiye'nin her zaman övülmesi lazım. Ama e, geleceğin, arkeolojinin geleceğinde, kültürel mirasının geleceğinde, geleceğinde tehlikeye atmayalım. Ben bu imkanı verdiği için, bu burada bulunmaktan dolayı, bulunabildiğim için de tekrar teşekkür ediyorum en iyi dileklerimle.
Emeritus Profesör Doktor Sayın Mehmet Özdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Haliç Araştırmaları Merkezi kurucusu Sayın Profesör Doktor Önder Küçükerman'ı davet ediyoruz.